Aynadaki yaşlı adam Haluk Bilginer, evet. Yatay bakışta da bahsederim ben bundan. Bunu iyice yayarız arkadaşlar. O zaman tamam. Hepinizi şimdi hepinizi şey yapıyorum. Tetikliyorum. Şunu yapın. Bu ekran görüntülerini alın. Twitter tayfa, Instagram tayfa, Reddit, Medit tayfa. Herkes gitsin kendi sosyal medyalarında aynadaki adam Haluk Bilginer desin. Yanına Haluk Bilginer'in benzeri bir iki tane pozunu koyun. Nerede adam? Dur. Hadi bunu yapalım. Daha önce bunu yapmıştık. Sizden once again I come to you. Bir kere daha sizlere şu an geliyorum.
When she's 10 feet tall.
Bir kere daha sizlerden çalışmanızı istiyorum arkadaşlar. Haluk Bilginer. Haluk Bilginer ne kadar yakışmış bu role. İşte Neo ile yüzünü karıştırdıkları için tam anlaşılamıyor ama büyük ustayı konuk etmişler. Masumiyet tiradından ve şahsiyette aldığı ödülden sonra zaten bu yakışırdı. WandaVision'daki en son çıktığı sahneden beri Haluk Bilginer'i tekrar bir Amerikan yapımında ne zaman göreceğiz diye bekliyordum. Falan filan. Ben şimdi bunu tam ekran yapacağım. Kendimi de saklayacağım. Siz buradan ekran görüntülerini alın. Yapıştırın sağa sola. Oğlum Haluk Bilginer fark ettiniz mi? Haluk Bilginer. Haluk Bilginer, Haluk Bilginer. Haluk Bilginer, Haluk Bilginer falan yapın kendinize. Tamam, geldim geri. Biraz çıldıralım. Yaşasın Haluk Bilginer be. Yaşasın Haluk Bilginer be. Yaşasın Bilginer. Ya be ulan teyzemle amcamı da burada belli ki yeşil ekranda koymuşlar baksana. <laughs> O kadar CGI ki. Ay siz motora mı biniyorsunuz bu işinizden sonra? Hashtag olarak ne kullanalım? Matrix kullanalım işte, mevcut Matrix'in hashtag'i neyse ona şey yapalım. Seni şaşıran suratın olmalı CS. Aa tamam. Dur dur, bir de öyle ekran görüntüsü veriyorum o zaman size. Bir dakika bekle. Dur bir de şöyle oluyorum. Hani Haluk Bilginer'i ilk fark ettiğimiz an gibi yapıyoruz bunu da böyle, tamam mı? Tamam, iki tane vereceğim. Bak. Farkı saklıyorum. Bu bir. Biraz ileri alacağım şimdi. Dur. Bir sonraki karede daha da iyi fark ettiğimiz böyle bir an yaparız.
Haluk Bilginer. Haluk Bilginer.